Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Geçen bölüm burada kalmıştık arkadaşlar.
Ben ölmüştüm hatta. Abi ben kendime ortak aldığımız demirlerden zırh yapacağım.
Evet. Tamam.
yirmi dördünü alayım bir.
Arkadaşlar ben de o sırada bir eve dönebilsem onu döneceğim.
Ben atarım biraz.
Bu e, şey, bu videoda yapacaklarımız tam bilmiyorum ben de.
Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bana odaya gel dedin. Sonra anladım mı ne dediğini, ben de video dedim. Sonra direkt videoya başladım.
Evet arkadaşlar. Şu blokları alayım. Tek tek karşıya gideceğiz arkadaşlar.
Ya bu köylüye kömür vermek lazım.
Oy.
Ben de inşallah vardır. Ama geçen bölüm...
Şöyle.
Oo, ben de hayvan gibi vardı, unutmuşum. altmış dört. Diğer sandıkta kaç.
Belki o köylüye geçeceğiz arkadaşlar. Köylülerde geçmeye çalışırız.
Ben, ben de altmış dört varmış, geliştiriyorum. Tamam mı?
Tamam.
Tak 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 tak. Seviye atlamadı bu arada. Bir kaldı herhalde.
Ah be.
Aynen, tek bir tane kalmış. Sende varsa ondan basacağım.
Bak. Bu ihtimal yoktur ama.
Kurcalarım bulurum. Madenci fırını.
Boşuna bakma oralara derim. <laughs> Okuldan şey, odun kömürü bulduysan kullanılmıyor.
Kullanılmıyor mu ya? Aga be.
Arkadaşlar yarım saat şöyle gideceğim.
Bende de kömür yok ya. Böyle sandık mı olur?
Ben odun kömürü kullanıyorum halen. <laughs> Yani. Şöyle devam edeyim arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa yazsın lütfen.
Setim var da çok boşum ya. Kalan on üç demirimle bir şeyler yapabilirim.
Demiri pişirsene oğlum.
Niye onları pişirmeyeceğim? Benim fırınlar da olabilir aslında. En son unutmuşum bifteklerimi. yirmi beş tane varmış.
Ya. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Araçların bizim bu şeye çıksana.
Dur ya, alet yapıyorum.
Nether'a gir. Alet yapsan şeye bakacağım ben de.
Kılıcı, kılıç yapayım. Bir kazma artı balta işimi görecektir.
Zaten sana gel demiyorum. Farkındaysan.
Koordinat atacağım.
Koordinat lazım bana asıl.
Nether'a giriyorum işte.
Sanki yakınlardayım gibi geliyordu. Uzağım.
Aa, çok yedi yüz blok gelmen lazım. Eksi on dört yetmiş üç yirmi aklında tut, bana söylersin.
Yani arkadaşlar şöyle gitmem lazım.
Eksi on
Şunları getirsem mi ya? Aa, getiremiyorum. Ya şunları getirecektim arkadaşlar ya.
Eksi on dört
Aran geliyorum.
hatırlat.
Şöyle gideceğim arkadaşlar.
on dört C T L neyse bulursun on dörtten, değil mi?
Şöyle düz gelmem gerekiyor zaten.
Allah. beş saat beklemedim. Birazcık daha kitap rafı yapmaya çalışalım bence bu bölümü de köylüyle beraber.
Evet arkadaşlar.
Uğraşacağımız şeyler bunlar zaten, yani bir oyunu bitirmemiz kaldı.
Evet.
Buraya zaten arada sırada endermenler geliyor. Biz de keseriz.
Evet arkadaş.
Hatta bizde var ya endermisi.
Ama şimdi nereye denk geleceğimizi bilmiyoruz yarın. Belki full olur. Belki bir eksik olur. Belki full boş olur.
Ama işte bizde daha iki tane var.
Evet arkadaşlar.
Hiç çok fazla.
Siz de bunu yaparken, siz abone olup like atarken biz de yavaştan gidelim.
Abone, abonelerse abone olamazlar ama.
Aa doğru, korkuyorlar arkadaş. Korkuyor musunuz?
Ne alaka, aboneyken abone olamıyorsun.
Evet. Abone olanlara bir şey demiyorum tabii. Ama like atıp abone olmaya korkanlar varmış diye duydum.
Oturum, oturumu yoklarsa.
Ha, onlara bir şey diyemiyorum. Şöyle arkadaşlar, çok tehlikeli yollar.
Bizim tarlaya ne ara pancar diktik. Doğru şey dikti değil mi?
Köylü dikmişler.
Neyse ben bazen kullanırım.
Kemik tozlarını alsam mı? Birazcık alıyorum.
Bence alma, tarla hayvan gibi büyümüş. Ben bir sonraki gün toplayacağım. Artık sen de gel ama yani yardım et.
Ha.
Ben uyuyayım.
Hmm, köylüler için yer yapalım. Oraya da köylüleri toplatalım.
Dur bir an, dur ya. Daha dur. Tarla değil, daha toplamadık. Kocaman tarlamız büyümüş. on dokuzuncu bölüm herhalde bu.
yirminci bölüm Eren, yirmi.
Wow.
Arkadaşlar yirmi bölüm oldu.
Ve elli dörde gelmişiz be.
elli dördüncü gündeyiz.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Aren tekrar girsene bir Nether'a. Kaybettim galiba.
Üf, akşam da oluyor ya.
Uyursun.
Nether'da uyuyayım değil mi? Tatlıyım bir de.
Nedir uyu demiyorum ben sana. Geri dönüşü uyu diyorum.
Nether'a girmek beş saat. Eksi on dört.
Bir saniye bakacağım. Aa, oradaymış. Orada bir yol vardı. Tamam.
Anladım mı artık? Eve gidiyorum.
Tamam git. İkide bir sokacağım buraya herhalde arkadaşlar.
Sokarsan seni gebertirim. Akşam olmuş zaten.
Tamam, bir saniye önce girdin zaten. Aslında arkadaşlar biz belli yerlere bir şey yapabiliriz he. Base. Onu da Nether'dan kullanarak.
Nedir burada benzi yapmayalım. Dur bir, e, oyunu bitirmemiz az kaldı. Oyunu bitirince yapalım bence onu.
Yani ama bu seri bitiyor ya hadi.
Bu seri bitmiyor lan. Biz yapı yapacağız.
Hayır, End'e gidince, Ender Dragon'u kesince bitecek diye biliyordum da. Öyle.
Hayır abi, yapı yapacağız dedik ya.
Ha, yapıldı da yaparız arkadaşlar yani.
Ben tarlayı topluyorum vallahi, seni bekleyemem.
Tamam. Benim gelmem uzun süre.
dört yüz blok geleceksin daha. Ben hayvan gibi toplayacağım ya. Herhalde bir, bir on stack falan olur ya.
Arkadaşlar ben nereden gideceğim buradan ya? Lav çıktı. Şöyle.
Arkadaşlar bir sonraki videomuz soru cevapla.
Bir sonraki soru cevap değil.
Videomuz soru cevap neden olmuyor?
yüz abonede yapacağız çünkü.
Ya bir yetmiş diyorum, bir yüz diyorsun ya.
Ben yetmiş demedim.
Ben ilk yüz dedim. Sen sonra yetmiş dedin.
Ay arkadaşlar ölüyordum.
Ölüyorum ya. Huzurludayız dayı.
Huzurlu olmasak ölmüştüm.
Ama huzurludayız. Huzurlu olmasan zaten çoktan ölmüşsün abi. Piglinler tarafından.
Sen de.
Ama ben şu anda Nether'da değilim zaten.
Zaten öldün.
Ama ben lava düştüm. Pardon, ben nasıl öldüm lan?
Ben nereden bileyim?
Aa, ben lava düşmüştüm. Ben de çift basmamıştı.
Arkadaşlar bende olduğu gibi. Ben shift basılıyken ama düşmüştüm. Ama kurtulmuştum.
Zıplamışsındır.
Büyük ihtimal arkadaşlar.
Deli manyak gibi buğdayım olduğunu düşünüyorum. Tarlanın yarısı gitti.
Yarısı bitti anca.
Hayır, yarısından fazlası. Oha, full'e full bitmek üzere baksana. Benim ekranım.
Arkadaşlar ara sıra bakıyorum.
En uygun yolu alıyorum arkadaşlar. Bulamıyorum bir türlü ya.
Bütün tarlayı kıracağım.
Tamam.
Ya büyümeyenleri bile o kadar. Artık tarlayı sıfırdan yapmanın vakti geldi. Uzun zamandır toplamıyoruz. Bence kaç bölüm oldu lan?
Ne? Bilmiyorum ki.
Of, on iki bölüm falan oldu. Sana söyleyeyim mi? on iki bölüm falan oldu ya abi. Ama çatır çutur da hepsi büyüyor yani.
Oh be.
Şimdi bomba haberi size vereceğim.
Kaç tane?
Bakma. Bu da çok az çıktı ya.
Ne kadar?
İkisi de elli altı tane. Ben daha fazla bekliyordum.
Yarın.
Ama asıl bomba.
Arkadaşlar ben
beş site yirmi dört tane tohum.
bu mu? Arkadaşlar ben eve gidip geliyorum. Arkadaşlar sonunda evin yolunu buldum.
Geldin mi?
Evet. Şurada portal.
Arkadaşlar cidden uzun sürdü bu. Sizi bekletemezdik.
Evet. O şunlar varmış. Şunları bizim eve götüreceğim.
Allah'ım şu göl neden burada takılıyor? Çıkıştı. Ah, ittirdim. Şimdi suya geri daldırım.
Allah'ım şunu getiririm ya. Neyse arkadaşlar onlarla uğraşmayalım.
Artık bir hafiften normal alalım.
Tamam alabilirsin hala.
Abi ben operatörüm.
Anne ekşem ekşem dedi. Bu kadar da bıraktırdım arkadaşlar.
Video çekeriz ya.
Dedik.
Çok uğraşmak istemiyorum.
Evet.
Bu video daha önemli işlerim var. Gel o zaman inek çiftleştirme seansına başlayalım.
Bana atman gerekiyor.
O zaman bir tek ya al işte işte ya.
Atma ya da ya atma. Azıcık var zaten.
Ya al işte.
At hadi bir site.
O bir tek çiftleştirmeye başlayalım.
Azıcık var zaten. Sen kendi başına çiftleştirirsin.
İnekleri.
Arkadaşlar ben de
Aa oyunum hep kasıyor ya. Böyle bir şey yoktur. Kaç tane inek çiftleştirebilmek istiyorum ya.
şunları şöyle koyayım arkadaşlar. Bunlar, bunlar büyüyünce sizlerden gelen birilerinin olacak. Şunlar tabii ki de bizim.
Benimki de seninki karışıyor hep ya.
Ya çok sıkıntı değil bence Aren.
Fark ettim. Aynen ya. Ama ben artık buna bir çözüm buldum. Bir de ben boyamak istiyordum. O yüzden ben bir gün yani bu bölüm boyayabilirim ama.
Aa, tamam.
Hem karışmaz hem de ben çok istiyorum zaten.
Arkadaşlar şunu yapayım da. Harikulade ihtiyacımız olacak.
Tak tak besle. İnekler durun bir.
Şöyle.
Seni besleyeyim, çiftlik besleyemiyorum bunu. Üf, küçük gel, minik minik. Tak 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 bas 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 bas. Güzel çiftleşsin o.
Şimdi arkadaşlar ben de şu kemik tozlarını çevireyim. Bir sürü basarım.
Burada domuz ya var. Sen sen sen.
Şunlar büyüsün.
Allah.
Büyümüyor mu bunlar ya?
Hii, abi.
Ne?
Bir tane ıı, boşa gidiyor.
Bir stek boşa gitti.
<laughs> Bravo. Onlar kendiliğinden büyür. Ben bir kere yapmıştım. Ama tam de tam ne?
Bakalım bunlar.
İki tane mi? Ha, doğru sen getirdin.
Ha. Evet.
Bu bölüm olacağını sanmıyorum. Diğer bölüm olacaktır.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu kemik tozlarını koyabiliriz.
Abi sen uyu, ben çiftleştireceğim. Birazcık beklesinler onlardan. Çünkü bir bifteğim yiyecek.
Arkadaşlar lütfen bu sunucuya gelin. Çünkü deliriyorum.
Çok sıkıcı oluyor. İki.
Hayır, onun için delirmiyorum.
Şunu da iki kişi eğlenceli mi? Ne?
Bir sürü kütüğüm var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bari tavsiye verin.
Kendi, kend, kendileri de on stekten fazla kazabilir aslında. Çok kolay biliyorsun değil mi?
Evet. Ama benim sandığımda boşu boşuna yer kaplıyor. Neden benim sandığımda mesela dört crafting table var?
Ne alaka lan? Ben koymadım.
Aa, zil var bende. Arkadaşlar zil var.
Köyden aldın ya.
Evet. Şimdi hatırladım. Nereye köy merkezi yapalım Eren?
Dur ya. Ben gösteririm.
Tamam.
Uyu ilk önce sen.
Tamam.
Akşam oluyor. elli yedi taneyi de kullanayım bari. Var nasıl olsa.
Şimdi bu çanağı nereye koysam? Tabii ki de buraya.
Hayır bir dur ya.
Şimdilik ama Eren, şimdilik.
Tak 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 tak.
Deli manyak gibi besliyorum ya. Allah. Beyler gidin durun. Sizi besliyoruz. Şu çiftleşirsen.
Arkadaşlar benim bana elmas kazma yapsam mı?
Allah'ım bu ne? Bir de ben tavuk çiftliği yapacağım diyorum. Tavuk çiftliğini herhalde otuz çarpı otuzlu falan yaparım. Anca öyle yani. Neyse boşuna gereksiz odun, çok gereksiz odunlarımız var, onları kullanırız.
Şöyle yere al, şunu al, şunu. Şunu koy. Benim bir envanter düzenine ihtiyacım var.
yüz elli bin tane zaten ben kullanıyorum bazen ya.
Ney?
Bazen envanter düzeni ben kullanıyorum. Hatırlıyor musun? Ben eskiden sıfır envanter düzeni.
Ay hatırlıyorum. Arkadaşlar Arnik envanteriyle asla oynayamazdınız. Öyle söyleyeyim.
Çok kötü bir envanterdi ama artık envanter düzenliyorum ya. Üç tane buğdayım kaldı. Kullanayım mı?
Kullan.
Kalmasın elimde diyorsun. Ee, kullandım.
Evet.
Birazdan öldürebiliriz. Çünkü bayağı minik oldu.
Tamam.
O baksana. Celli gibi minik var gel hatta ya.
Bence saklayalım bir süre daha. Şöyle bir tane demir kazma. Küreği şöyle koysak.
Ya saklamayalım, ben gidiyorum kesmeye. Bir de ipler kalacak, tamam mı?
Tamam.
Kızma.
Şunları şunu şuraya atayım.
Ayrıca burası bizim yemek kaynağımız da. Nasıl söyleyeyim?
Yani bir nevi. Buğdaylarımız da var ya bir yandan. Çok sıkıntı olmuyor. <laughs>
Deli gibi büyük bir tarlamız var zaten.
Evet arkadaşlar. Bu sunucuya gelen hiç aç kalmaz yani.
Ben
Bir nevi.
ıh, bende bir de biftekler var daha. Ih, o da bizim ineklerimizden kalanlar yani.
Yani.
Başka nereden top... <gasps> Ghost'a vuruyordum, gelme. Ghost ghost.
Dikkat etsene oğlum.
Oğlum neden ben? Ben ne yapıyorum biliyor musun? Tek atmak için direkt kritikte vuruyorum. Ha, bir tane kaldı.
Ee,
Sen de öyle bak.
Aren bir şey sorun var.
Domuz mu diyorsun?
Hayır, onunla alakası yok.
Crafting.
Neden burada crafting var?
Sana ya.
Aren evde var. Benim evde var. Burada var.
Ya tamam anladık.
Bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir şey yapacağım.
Mevlana'ya dönmüştüm söylüyor.
Dört bir köşeye crafting table koyacağım.
Hayır, hayır. Ya abi, ya tamam.
Yapma.
Neden?
Sana ne istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum.
Ya ben crafting table'lar neden var diye sorduğumda en son. Tamam mı? Senin evinin iki yanın...
Ay am.
Ay sus, bir şey diyorum ya.
Ya bana ne söyleme.
İki tarafında iki tane sandık. Ay crafting table vardı.
Bana ne ya? Sana ne, pardon. İstemiyorum. Bana ne ya? Belki istiyorum. Ayrıca bir kere Enderman'ı öldürmek için kullandım. Diğerini madene girmeden önce hazırlık için kullandım. Evimin içindeki eve geldiğimde alet edevat dekor için kullandım. Bunlar için kullandım.
Sandık, sandığın var mı senin?
Sandığım var, günaydın. Benim iki tane sandığım var.
Ay hayret. Oraya da koyabilirdim.
Benim manyak gibi odunum var ama altlarda. Görmen lazım. Benim de var. Diğer sandık.
Oo.
Bende de var bayağı.
Arkadaşlar bu odunları ne yapacağız? Yapı önerin.
Yakamıyoruz ki. Odun kömürü yapsak bile yani fazla artıyor. Bence pişirmek için kullanalım ya. Ne diyorsun?
Bence yeni gel gelecekler olanlar için de verebiliriz.
Oho, geleceği boş ver, zaten beş saniyede bin tane odun kazabiliyoruz. Ya tüccar neden buranın içine doğuyorsun? Allah'ın belası ne satıyor?
Arkadaşlar kaç dakika olmuş ona bakayım. Bir dokuz dakika on dokuz dakika totalde olmuş.
Eyvah eyvah.
Keşke şu odun kömürlerini satabilsek ya. Şuna da iyi olur.
Öldü tüccar da Allah'ım.
Kaç tane kömür var sende?
Ne?
Odun kömürü olmayan kömür.
dört.
dört. Azmış.
on üç tane derim var, bir saniye. Benim zaten deli gibi odunum var, alayım birazcık. Artık oduna acıyorum yani. Zaten bir milyar tane var. Şöyle kaç tane alsam? Aman on üç tane aldım işte.
Arkadaşlar.
Çevir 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 çevir.
Hmm. Dur ya.
Çevir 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 çevir.
Bir saniye.
Kağıta çevireyim bir de. Şu şeker kamışları da her bölüm büyüyor ya benim.
Burada
Bu bölümde kestim.
tamam öğren. Arkadaşlar. Ben yanlış hatırlamıyorum. İki tane köylü getirmiştik.
Bir tanesini insan harbi
Diğeri nerede?
ben bir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar bakalım ya.
Dört tane daha kitaplık yaptım abi.
Tamam.
Nasıl koyalım? Hayır. Neyse odunumuz bol, sıkıntı yok.
Yani
Tıkla yap.
Hmm.
Ben birazcık ekstra da sandık yapayım. Odunları depolamak için. Ya da yapmayayım ya. Dedim hani.
Abi. Arkadaşlar bizim X P'miz yok.
Ya ben öldüm ama senin en azından var ya. Ona şükret. Benim sekiz X P'm var ya.
Benim dokuz.
Neredeyse eşit ama.
Evet.
Koydum birazcık da.
Nasıl koydum bir bakayım.
Böyle.
Arkadaşlar. Aa iyi iyi. Daha iyi büyüler çıkabilir artık. Bunun için yer yapalım bence.
Abi aklımda bir plan var. Bu zile basacağız. Ve ikinci köylü varsa gelecek. Yokmuş o yüzden. Ya geçen bölüm ben bir tane zombiyi kurtardım ya. O bölüm acaba diğer zombi mi öldü ben kurtarırken?
Ha. Aa, olabilir. Arkadaşlar bence şuraya...
Aa bence köylü zombi oldu ya o.
Evet. Arkadaşlar şuraya köy meydanı yapacağız gelecek bölüm.
Hatta ben o köylüyü köylü zombiden korumuştum. O olabilir aslında.
Ha. Olabilir. Arkadaşlar gelecek bölümde ıı, yapı yapacağız bir sürü. Onu çabalayacağız. Haberiniz olsun. Nerede bitirelim bu sefer Eren?
Bitmeyelim, bitirmeyelim daha. Sonra.
Az kaldı oğlum.
Kaç?
otuz dakika olmak on iki dakika oldu Eren.
Kaç toplam?
yirmi iki.
yirmi iki mi? Biz biliyorsun ya yirmi altıda bitiririz. Bu sefer ama farklı yirmi beşte bitirelim hadi. Ne dersin?
Eren her zaman yirmi altıda bitirmek zorunda değiliz.
yirmi beş dedim zaten. O tam yirmi dört olsun.
Arkadaşlar gelecek bölümde birazcık buraya build yapmayı düşünüyoruz. Gelecek bölüm build yapan iyi olan kişiler gelsin lütfen. Tavsiyemdir.
Abi sarı çiçek nerede? Sarı çiçeğin varsa bana versene. Bir de gazların üstünde bitirelim. Ver.
Tamam Eren.
Dur sarı çiçek lazım bana. Verir misin varsa? Oyunun başından kalma yok mu ya?
Um, ben neden çiçek topluyorum oğlum?
Oğlum oyunun başından kalan yok mu?
Yok.
Dur bir saniye. Kırmızı var. Ama bir saniye. Ya bizim evin yakında hiç mi olmaz? Dur, şeker kamışım da yok ki. Öldüğüm için. Abi hemen koysana.
Ne?
Şeker kamışı.
Envanterimi düzenledim. Doğru düzgün bir şey yok o yüzden Eren.
Sanıyordum.
Aynen yeter.
Arkadaşlar ben evimi çok iyi kullandığımı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hayır. Çık lan.
Çıktı işte.
Sır şurada. Abi gel hadi bitirelim o zaman.
Tamam. O senin de. Şu benim de.
Benimki. Abi de bu benim bana vurmaya gitti.
Farkındayım.
Bir saniye.
Bindik.
Ben bunun envanterini şunu nasıl alacağım?
Bilmiyorum ki.
Hayır ya.
Neyse Eren, gelecek bölüm bakar.
Hayır ya. Yapmam.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? yirmi dört dakika olmuş.
Ben bunu bulmadan yapmam. Nasıl çıkaracağım bunu ya? Sinirim bozuldu.
Eren bence direkt altına atlaman gerekiyor da. Onun için bunu çıkarmak gerekiyor ama nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Arkadaşlar Eren için araştıracağım ben bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.